Birader bakar mısın? Seninle bir hesabımız var.
O zaman keselim koçum.
Hala rolü çok güzel oynuyorsun be Tahsin abi. Aslan abim be.
Canım kardeşim.
<laughs> Ya tebrik ederim Tahsin abi. Rolünü şahane oynamışsın ya. Ya Pembe abla o kadar inanmış ki altın etmiş korkudan ya. <laughs>
Oğlum figüran Tahsin deyip geçme. En kral oyuncuya taş çıkartırım ben.
Helal olsun sana be abi. Her şeyi babamın anlattığı gibi yapmışsınız ha. Pembe abla hem senin zenginliğine inanmış hem de <laughs>
İnanacak tabii oğlum. Senin karşında altın portakallık oyuncu var. Daha dur. O pembeye daha ne numaralar çekeceğim ben be.
Ya biraz daha abart be abi. İyice tırsın ha. Ya Tahsin abi var ya, aslında senin hakkın ödenmez ama.
Niye ödüyorsun o zaman?
Ya yanında bulunsun be abi. Masraflara falan kullanırsın. Yalnız gözünü seveyim mevzuyu çaktırma ha. Bir de sultana söyle dikkatli olsun.
Sen merak etme. Sultan benden daha oyuncu. Bir numaralar çekti pembeye. Ağzıma açık kaldı. Büyük oyuncu olur sultandan, büyük oyuncu.
Ya sakın sultana söyleme bunlar abi ya. Artist mi yapacaksın kızı başımıza? Bir o eksikti zaten.
Tamam be tamam, kızma be.
Tamam ya Tahsin abi. Bu rolünü biraz daha abartırsan çok iyi olur be. Ya iyice abart ki Pembe abla bir daha zengin kocan lafını bile etmesin ha.
Ayıp ettin. Yeter ki sen iste, benden mı bulacağım?
<laughs> Abim benim. Ben şimdi kaçayım, Pembe abla bekliyor beni.
Tamam, sen nereden kaçıyorsun?
Hadi şuraya.
Ben de buradan kaçayım.
Ah Ferhat ah. İnşallah beni bu zengin damat belasından kurtarırsın.
Ferhat ne yapsa boşanır. Ben bu Tahsin'le evleneceğim. Gönül verdim kendisine. Çok delikanlı bir insan.
Kız adam beni evine hizmetçi yapacakmış. Ben hizmetçilik yapayım diye mi isterim zengin damadı?
Ne niyet neye kısmet. Hı.
Kız hani sen Ferhat'ı sevirdin? Ne oldu aşkına?
Ben Ferhat'ı delikanlıdır diye severim abi. Ama bu herif Ferhat'tan çok daha delikanlıdır.
Ah.
Sultan haklı be ablam. Ferhat Tahsin yanında delikanlının stajını bile yapamaz.
Sus sen de lan, karıştırma ortalığı.
Canım benim. Ferhat'ım canım benim ne oldu anlat haydi, hallettin mi?
Aşk olsun be Pembe abla. Yani Tahsin'in silah olduğunu bana söylemedin. Az daha adam öldürüyordu beni ya.
Değil mi?
Buraya kadar zor koştum valla. Yani inşallah, inşallah takip etmeyi bırakmıştır.
Oy yaptım.
İnşallah, inşallah.
Yani sen şimdi bu işi beceremedin mi oğlum?
Dedim ya Pembe abla, herif silahla kovaladı beni. Adam zır ya. Artıkın Sultan'ın 100 metre yakınına bile sokulmam ben. Çok kıskanç bir adam.
Aman be oğlum be, sen de soğan cücüğü gibi herifmişsin be oğlum be. Seni herifin üstüne saldık, bu işi bitir dedik, hiçbir şey değişmedi mi şimdi?
Değişmez olur mu Pembe abla, değişti.
Ne değişti oğlum?
Ya Tahsin abi beni onu dövmeye gönderdiğini anlayınca çok kızdı sana. Kendisine ölümlerden ölüm beğensin dedi.
Aa, şimdi bitti mi?
Selim, az daha seni unutuyordum. Tahsin abi aynısını sana da söyledi.
Eyvah, beni de yaktın be abla.
Ay tut tut.
Ha, susun lan. Sana Tahsin abiyle mutluluklar. Düğününüze beni çağırmazsanız çok memnun olurum. <laughs>
Olur.
Ay lan ben galiba ölürüm. Sultan Selim.
Efendim ana.
Beni içeri taşıyın. Hiç kendimde değilim. Kimdeyim bunu da bilmem.
Ay.
Ay her an bayılabilirim ha.
İşte bu be. Baba var ya, sen aklında bin yaşa Emin. Bizi yıllardır delirten Pembe ablayı delirttin be.
Fakat figüran Tahsin de işini iyi kıvırdı ha.
<laughs> Ya işi bu baba, artist adam ya.
Çok yaşayın değil mi? Helal olsun size be. Bebek acısına müstahaktır bu be. Oo!
Yalnız bir şey diyeceğim, Sultan da çok güzel oynamış.
Daha beklesen neler olacak.
Pembe abla bir daha var ya, zengin damatla falan edemez artık. <laughs>
Pembe şu anda mor.
Demek üzerime Ferhat'ı salarsınız ha? Bittiniz lan siz. Geçin duvara.
Hangi duvar oğlum?
Eceli gelen duvara hadi hadi hadi.
Şu duvar abla.
Geçin.
Burası Ece duvarı mı ulan?
Şu duvara geçin. Hadi.
Geldik oğlum.
Yürü abla.
Burası mıdır ulan?
Vallahi ben salmadım Tahsin abi. Pembe ablam saldı. Onu öldür önce. Aa!
Yok oğlum be, yok be, ben salmadım be, kendi gelmiş ay.
Yalan söyleme. Öttü Ferhat. Her şeyi okudu bana. Son duanı et pembe.
Ben hiç dua bilmem ki oğlum. Ne olur kıyma bana be.
O zaman kelime-i şehadet getir koca karı.
Ey onu bilirim eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'in abdühü ve resulü. Yandım anam. Yandım. Çocuklar koşun gelin be.
Ne oldu abla?
Selim Ayşe.
Anam ne oldu?
Allah Allah'ıma şükürler olsun. Ölmemişim. Yaşarım ulan. Eşe rüyaymış. Oh be, rüyaymış her şey. Kız Ayşe gel sarıl anana bakayım.
Anacığım.
Kurban olsun anne canım kızım.
Ay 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 benim anacığım kabus mu görmüş?
Ah.
Ay.
Lan seni, sen de az hain değilsin ha. Ebe sattın beni lan.
Ne diyorsun abla? Ne zaman sattım seni ya?
Ne oldu be ana, anlatsana.
Kız bu Tahsin var ya, resmen benim kabusum oldu ha. Yeterince korkutmazmış gibi şimdi de rüyaları da korkutur beni. Be. Ama ben ona gösteririm.